Değerli veliler, hepinize merhaba. Bugün sizinle okul başarısında ailenin rolü konusunda konuşacağız. Bildiğiniz üzere uzaktan eğitime geçtik. Uzaktan eğitim sürecinde tabii ki biraz zorlanıyorsunuz fakat yine de çocuğunuza destek olabileceğiniz yönler var mutlaka. Yani çocuklarımıza bu süreçte destek olabiliriz. Başarı nedir? Başarı, bireyin kendisi ve çevresiyle uyumlu yaşayabilmesi, belirlenen bir hedefe ulaşabilmesi durumudur. Başarılı insan ise hedefine ulaşan kişidir. Başarılı insanın özelliklerine baktığımızda daha çok planlı, programlı çalışabilen, hedefi olan, bu hedefleri doğrultusunda zamanını yönetebilen kişiler olduğunu görüyoruz genellikle. Peki başarısızlık nedenleri neler? Buna baktığımızda birçok faktör ortaya çıkabilir. Başarısızlık nedenlerine baktığımızda bireysel nedenler, yani öğrenciden kaynaklanan nedenler, aileden kaynaklanan nedenler ve okuldan kaynaklanan nedenler olarak bunları ayırabiliriz. Bireysel nedenlere baktığımızda, yani öğrenciden kaynaklanan nedenlere baktığımızda öğrencinin yeterli ve düzenli ders çalışmaması, tekrar etmemesi, tekrarlarını yapmaması, ders tekrarlarını yapmadığı için başarısız oluyor öğrencilerimiz. Bilişsel, fiziksel ve duygusal açıdan yetersizlik, yani çocuğun kapasitesinin yeterli düzeyde olmaması. Yani bunu nasıl anlatabiliriz? Mesela diyelim ki bir sürahi ve bir bardak düşünelim. Bir sürahinin alabileceği su miktarı 1 litreyken bir bardağın alabileceği su miktarı ise 100 milimdir. Ama mesela biz 100 milim alabilen bir bardağa 1 litre suyu doldurmaya çalışırsak taşar. Yani emeklerimiz boşa gider. Bunun gibi çocuğumuzun seviyesini, ilgilerini, yeteneklerinin farkında olarak yönlendirmek daha doğrudur. Bu da çocuktan kaynaklanan nedenlerle alakalı. Kaygının çok düşük ve çok yüksek olması. Kaygısı çok düşük olan çocuklarda hiçbir şekilde ders çalışmadıkları görülüyor. Kaygısının çok yüksek olduğu çocuklarda ise heyecandan hatalar yaptıkları, yanlışlar yaptıkları ve sorun yaşadıkları görülüyor. Öğrenme isteksizliği yaşayan çocuklar var. Öğrenme isteksizliği yaşayan çocuklarda ise işte mesela bir matematik dersini ben sevmiyorum, çalışmayacağım demek gibi. Bu tarz durumlarda çocukların motive edilmesi gerekiyor. Başarısız olan çocuklar daha çok bu tarz tutumlara takınabiliyorlar. Öğrenme güçlüğü. Öğrenme güçlüğü bir özel bir problem. Bununla ilgili gerekli desteklerin alınması gerekiyor. Bireysel çalışma biraz daha çok etkili bunda. Bu da öğrenciden kaynaklanan bir sebep tabii ki. Başarılı olabileceğine dair bir özgüven eksikliği. Öğrencide şu varsa, ben yapamıyorum, başaramıyorum gibi düşünceler varsa öğrencinin özgüven eksikliği vardır. Bu tarz durumlarda da çocukların başarısız oldukları görülüyor. Çünkü kendine güvenmiyorlar ve yapmak için çaba sarf etmiyorlar. Başarmak için çaba sarf etmiyorlar. Pes ediyorlar. Psikolojik sorunlar ve çevre. Psikolojik sorunları varsa bir çocuğun, mesela panik atağı varsa, kaygısı varsa, depresyonu varsa ya da çevresinde, ailesinde, arkadaşlarında problemler varsa bunlar mutlaka çocuğa yansıyor ve başarısız olmasını tetikliyor. Ailevi nedenlere baktığımızda, bunu bizi ilgilendiren aslında bugün bu, biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Ailevi nedenlere baktığımızda da ailenin okula karşı olumsuz tutumları, yani başarılı olabileceğini düşünmüyor, çalışmanın başarı getireceğini düşünmüyor. Çocuğun okul başarısını desteklemeyen ailelerde daha çok sorunları görebiliyoruz. Anne babanın olumsuz model olması, mesela ders çalışma konusunda veya işte okulla ilgili olumsuz model olması, olumsuz demeçleri çocuğu etkileyebiliyor. Anne baba arasındaki huzursuzluk, huzursuz aile ortamı çocuğu olumsuz etkileyebiliyor.
Yani ders çalışma isteğini kırabiliyor. Daha çok mesela ders başarısında düşüşlere neden oluyor bu evdeki kavgalar, huzursuzluk, mesela ailelerin huzursuzluğu öğretmenlere yansır. Mesela bu tarz durumlarda genelde öğretmenler evde bir problem var diye düşünürler. O yüzden buna dikkat etmek gerekiyor. Gerçekçi olmayan beklentiler. Biraz önce söylediğim gibi çocuğun ilgi ve yetenekleri ne kadarsa, yani ne kadar yapabiliyorsa onu göz önünde bulundurmak lazım. Çocuğun yapamayacağı, çocuğun başarı kaydedemeyeceği durumlarda çocuğa çok fazla yüklenmek, mükemmelliyetçi davranmak da çocuğun başarısız olmasını tetikleyebilir. Çocuğa sınır koyamama, çocuğa ders çalışma konusunda veya başka konularda olabilir, kural koymama, sınır koymama çocuğun da ders çalışma becerisi kazanmamasına neden olur. Bu da sizin çocuğunuzun başarılı olmak için yapması gereken çalışmaları yapmamasına neden olur. O yüzden kural koyma, sınır koyma, çocuğu bir yönde destekleme gerekiyor. Uygun çalışma ortamının sağlanamaması. Aileler tarafından çocuğa uygun çalışma ortamı oluşturulmaması da çocuğun dikkatini, motivasyonunu düşürdüğü için verimli ders çalışmış olmuyor çocuk. O yüzden sessiz, sakin, gürültüsüz, televizyondan ve bilgisayardan uzak bir çalışma ortamının çocuklara sağlanması mutlaka gerekli. Anne babanın baskıcı tutumları, yani zorla ders çalıştırmaya çalışması, işte bu konuda şiddet uygulanması, yani sürekli bir çocuğun üzerinde bir baskı olması da çocuğu olumsuz etkileyen nedenlerden biri. Çocuğun aile içindeki yeri ve onunla kurulan iletişim biçimi okul başarısını etkileyen en önemli faktörlerden biridir aslında. Öğrencilerle yapılan görüşmelere bakıldığında başarısız olan öğrenciler genellikle şunları söylemişler. Babaların kendilerine zaman ayırmadığını söylemişler mesela, ilgisiz bir aile tutumu olduğunu söylemişler. Anne babanın ilişkisinin iyi olmadığını evde, huzursuz bir aile ortamı olduğunu söylemiş başarısız öğrenciler genelde. Ailede uygun ders çalışma ortamının olmadığını söylemişler. Öğrenciler, başarısız öğrenciler. Yani ona uygun bir ders çalışma ortamı sağlanmamış. Bir oda, bir masa, işte gürültüsüz, sessiz, sakin, televizyondan ve bilgisayardan uzak, dikkatini ve konsantrasyonunu sağlayabileceği bir aile ortamı hazırlanmamış. Hal ve hareket ve tavırlarından dolayı sürekli eleştirildiğini söylemiş bu başarısız olan öğrenciler genelde. Bu yüzden baktığımızda bu maddeler çocukların başarısız olmasına neden olan etkenler olarak sıralanabilir. Çocuklar genellikle anne babanın okul ve eğitim konusunda duygu ve düşüncelerini kendilerine mal ederek okula karşı buna uygun bir tutum geliştirirler. Öyle ki eğitime önem veren, öğretmenin çabasına saygı duyan anne babaların çocuklarının başarılı olduğu görülürken eğitimsiz de hayatta başarılı olabileceğini düşünen, eğitimin önemli olduğuna inanmasına rağmen çocuklarının bu tarz durumlarını veya okulla olan ilişkilerini desteklemeyen, evde eğitsel uyarılarının yetersiz olduğu ve ailenin okulla ilgisinin az olduğu ailelerde çocukların <coughs> daha çok başarısız olduğu görülmüş.
Okul başarısının anne babanın gösterdiği tutumlara ve davranışlara orantısı var mutlaka. Bu konuyla ilgili yapılan araştırmalar var. Ben kısaca onları size göstermek istiyorum. Ailenin öğrenciye karşı gösterdiği tutarsız tutumlara bakılmış. Yani çocuklara sorulmuş ki anne babam yaptığım bir davranışı öncelikle aferin çok güzel yaptın der. Daha sonra da bu davranış çok kötü, bunu bir daha yapma der mi diye sormuşlar. Yani kararsız ve tutarsız davranır mı ailen diye sormuşlar. Başarılı grupta olan öğrenciler genellikle demişler ki söylemez. Başarısız grupta olan öğrenciler ise demişler ki genellikle söyler. Her zaman bizi tutarsız davranır ailemiz demişler. Burada da şunu görüyoruz. Tutarlı olmak çocuğun başarılı olmasını destekleyen bir durum. Öğrencinin fikrinin alınması ile ilgili çocuklara soru sormuşlar. Başarılı veya başarısız grup, iki tane grup var. Başarılı gruptaki öğrenciler demişler ki her zaman ailem benim fikrimi sorar. Başarısız gruptaki öğrenciler ise demişler ki benim fikrimi ailem sormaz. Buradan da şunu görüyoruz. Yani çocuğun fikrinin alınması, çocuğun özgüven gelişimi, başarısı açısından çocuğu destekleyen bir durum. Öğrencilere sormuşlar. Demişler ki ailedeki sohbet ve konuşmaları aileniz katılmanıza izin verir mi? Başarılı gruptaki öğrenciler her zaman ailemiz sohbet ve konuşmalara katılmamıza izin verir demiş. Başarısız gruptaki öğrencilerin çoğu da izin vermez diye cevaplamış. Anne babam kavga ve tartışmaları çocukların yanında yapması ile ilgili bir araştırma yapılmış. Anne babanız kavgalarını sizin yanınızda yapar mı diye sormuşlar başarılı ve başarısız gruplara. Başarılı gruptaki öğrencilerin çoğunluğu yanımızda kavga yapmazlar demiş başarılı gruptaki öğrenciler. Başarısız gruptaki öğrenciler ise her zaman ailemiz yanımızda kavga eder demiş. Buradan baktığımızda yani evdeki huzursuzluk ve kavgalar çocuğun başarılı veya başarısız olmasını etkileyen bir faktör. Babanız akşamları zamanını nerede geçirir diye sormuşlar başarılı ve başarısız öğrencilere. Başarılı öğrenciler genellikle evde bizimle geçirir demişler. Başarısız öğrenciler ise çoğu zaman dışarıda geçirir babamız vaktini demişler. Ya da bazen dışarıda geçirir demişler. Çoğunlukla da babalarının kendilerine vakit geçirmediğini söylemişler. Bu da ailedeki vakit geçirme, iletişim, ilişkiler, ilgi çocuğun başarılı olmasını destekliyor anlamı çıkıyor bu araştırmadan aslında. Öğrencinin aile büyüklerine olumsuz eleştiri alır mısınız diye sormuşlar öğrenciye. Aile büyüklerine olumsuz eleştiri alır mısınız diye. Çoğunluğu demiş ki başarılı gruptakilerin çoğunluğu ben olumsuz eleştiri almam demiş ailemden. Başarılı gruptakilerin çoğu da sık sık olumsuz eleştiri alırım demiş. Yani burada şunu diyebilirsiniz. Öğretmenin başarılı olduğu için olumsuz eleştiri almıyordur. Başarısız olduğu için de diğer çocuk olumsuz eleştiri alıyordur diye. Ama Normal süreçte baktığımızda biz eleştiriyi her zaman çocuklara olumsuz olarak yapılmaması gerektiğini, yönlendirici, yapıcı eleştiriler yapılması gerektiğini savunuyoruz. Olumsuz eleştirinin çocuğa hiçbir şekilde bir katkısı yok. Başarısız olduğu için olumsuz eleştiri almamalı çocuk. Daha çok yapıcı eleştiri almalı. Yani onu yönlendiren, rehberlik yapan bir eleştiri almalı. Bu araştırmaya baktığımızda da olumsuz eleştirinin çocukları hiçbir şekilde motive etmediği, aksine daha başarısız olmalarına neden olduğunu görüyoruz, fark ediyoruz. Araştırmalara da baktık. Genel olarak anne baba tutumlarının da çocuk üzerinde etkili olduğunu gördük. Peki biz neler yapabiliriz anne babalar olarak çocukların daha başarılı olması için? Bunlara kısaca bakalım. Okul başarısında ailenin rolü neler olabilir? Hangi tutumla takılmalıdır veya çocuğa nasıl destek olmalıdır? Baktığımız zaman öncelikle çocuğun programlı ve planlı çalışmasına destek olması gerekir ailenin. Bunu nasıl yapacağız? Peki çocuğun plan program yapması konusunda çocuğu desteklemek, ona yardımcı olmak faydalı olabilir. Planlı programlı çalışmak ne demek? Çok çalışmak yerine etkili ve verimli çalışmak. Yani yapacağı çalışmaları hangi saatlerde yapacağını planlamak. İlkokul düzeyi için çocuğun günlük yapması gereken, rutininde olması gereken çalışmalar mesela günlük tekrar yapması gerekir. Günlük ödevlerini mutlaka yapması gerekir. Bunun dışında ben kitap okumalarını da öneriyorum. Okuduğunu anlama becerilerinin gelişmesi açısından. Bu çalışmaların dışında günlük hani oyun saati olabilir, yemek saati olabilir, aileyle vakit geçirme saati olabilir, bilgisayar oynayacağı bir saat, bilgisayarla vakit geçireceği bir saat belki planlanabilir. Buradaki amacımız çocuğun planlı bir şekilde zamanını yönetebileceği, zamanını planlayabileceği bir zaman dilimi ayarlamak ve çalışmalarını o zaman dilimine uygun şekilde yapması. Araştırmalar da gösteriyor ki mesela planlı çalışan, programlı çalışan, düzenli aralıklarla çalışmalarını yürüten çocukların daha başarılı olduğunu gösteriyor. Bu anlamda baktığımızda planlı çalışmak çocuğa katkı sağlayacaktır. Ailenin de bu konuda çocuğu desteklemesi faydalı olabilir. Bununla ilgili bir plan var bir sonraki slaytta, ona da bakacağız. Düzenli tekrar yapmasını sağlayın diyor. Düzenli tekrar çocuğun günlük okulda neler öğrendik, bugün biz neler öğrendik, buna bakması. Mesela Türkçe vardı, matematik vardı. O gün neler öğrendiğini kısaca gözden geçirmesi olarak niteliyorum ben. Çok uzun saatlerde tekrar yapmasına gerek yok. Bir 10 dakika, 15 dakika çocuğun günlük yaptığı çalışmaları gözden geçirmesi, nereleri anladığını, nereleri anlamadığını not etmesi veya belirlemesi, bir sonraki derste öğretmenine sorması çocuğun öğrenmesini daha çok pekiştirecektir. Daha kalıcı öğrenmelerin gerçekleşmesini sağlayacaktır. Örnek bir plan olarak baktığımızda tabii bu lise öğrencileri için, ortaokul öğrencileri için daha karışık, karmaşık derslerin olduğu bir plan olabilir ama ilkokul öğrencileri için daha basit düzeyde hani günlük yapacağı tekrarı, ödevi ve kitap okuma saatinin belirgin olduğu bir çalışma planı hazırlanabilir aileyle beraber.
Burada mesela baktığımızda pembeyle boyamış. 4 ile 5 arası ödev saati, işte 5 ile 6 arası oyun saati, işte yemek saati, 6 ile 7 arası, 7 ile 8 arası serbest zaman, 8 ile 9 arası kitap okuma saati, 9 ile 10 arası ise uyku saati olarak belirlenmiş. Mesela bizim konuştuğumuzda ne vardı? Tekrar vardı. Tekrar da buraya eklenebilir. Belki çocuğun yapacağı çalışmalar netleştirilmiş olmuş. Yani her gün yapacağı çalışmalar belirlenmiş olmuş. Ama uzaktan eğitim sürecinde çocuklarımız galiba bazı günler sabahtan, bazı günler öğleden sonra ders görüyorlar. Burada şu yapılabilir. Belki sabahtan gördüğü dersler için ayrı bir program, öğleden sonra gördüğü dersler için ayrı bir program belirlenebilir. Çünkü sabahtan girdiği derslerde öğleden sonrası boş oluyor. Öğleden sonra girdiği derslerde ise sabahtan boş oluyor. Ona göre planlamalar yapılarak derslerini, ödevlerini ve tekrarlarını, kitap okuma becerilerini sergilediği saatler belirlenebilir. Çocuğun sorumluluk almasına yardımcı olmak gerekir. Çünkü ödev bir sorumluluktur. Ders çalışmak bir sorumluluk gerektirir. Çocuk sorumluluk almamışsa daha önce sorumluluk almadığı için ders çalışmak da ona zor gelecektir. Bu tarz durumlarda çocuğa sorumluluk vermek, yaşına uygun sorumluluklar vermek gerekir. Evi, odasıyla ilgili sorumluluklar olabilir, ders araç gereçleriyle ilgili sorumluluklar olabilir. Siz yemek hazırlarken sofranın hazırlanmasına destek olması gibi mesela sorumluluklar olabilir. Bu şekilde çocuk kendi görev ve sorumlulukların olduğunun bilincine vararak ders çalışma konusunda da bir tutum geliştirecektir. Uygun çalışma ortamı hazırlamak. Çocuğu sessiz, sakin, TV bilgisayarın olmadığı, müziğin olmadığı, yani sessiz olan, ısısı uygun olan, dikkatini, konsantrasyonu sağlayabileceği bir ortam ayarlamak gerekiyor. Bazen oluyor ki mesela çocuklar sadece televizyon çalıyor. Televizyonun odada ders yapmak zorunda kalıyor. Ha, şöyle bir durum olabilir. Hocam benim ayrı bir oda açacak durumum yok çocuğa. O zaman çocuğumuza oturduğumuz odada çalışma köşesi oluştururuz. Çalışma köşesinde çalışması için de uygun sessizliği ve motivasyonu veya dikkati sağlayabilecek bir zemin oluştururuz. Yani biz çalışma köşesi oluşturduk ama açıyoruz, televizyon izliyoruz çocuk ders çalışırken bu uygun değil. Çocuk ders çalışırken televizyonu kapatmak, kardeşi varsa kardeşiyle bizim ilgilenerek çocuğun dersini yapması, ödevini yapmasını sağlamak daha doğrudur. Aksi takdirde çocuk dikkatini ve konsantrasyonu sağlayamaz. Çalışma isteğini artırmak, bunun için çocuğu teşvik etmek, takdir etmek, başarılı olduğu alanları farkına vararak çocuğu motive etmek gerekiyor. Bu da çocuğun daha gayretli olmasını sağlayacaktır ders çalışma konusunda. Çocuğun hedef belirlemesine yardımcı olmak. İlkokul için biraz daha hani basit hedefler olabilir. Mesela derslerle ilgili hedefler. Mesela matematik. Matematikte mesela geçen sene 3 almıştı. Bu sene 4 almak, 5 almak gibi hedefler konulabilir. Ya da Türkçe'de işte 3 almıştı. Bu sene 4 almak gibi hedefler koyulabilir çocuk için.
Okul ile ilişkilerimizi kuvvetli tutmamız gerekiyor. Şu an okullar açık değil ama uzaktan eğitim sürecinde çocuğumuzu takip edip öğretmeninden bilgiler alabiliriz. Öğretmenini de çok sıkmadan bilgiler alabiliriz çocuğun durumuyla ilgili. Çalışma hoşlanılan ve sık yapılan bir başka etkinlikten önceye alınmalıdır. Yani mesela çocuk bilgisayar oynamak istiyor ama ödevini yapmadan önce oynayayım mı diyor. Mesela oyna diyoruz ama şu açıdan sakıncalı oluyor bu. Çocuk bilgisayar oynamaya başladığı anda bilgisayardan kalkmak istemiyor. Yani o süreyi uzatmak istiyor sürekli. Bir de biz biraz tolerans sağlayan, kuralları uygulamakta zorluk çeken bir aileysek tamamen çocuk bu konuda diretiyor ve ödevini yapmıyor, dersini yapmıyor, bilgisayarın başına ayrılmıyor gibi mesela. Bu tarz durumlarda biz diyoruz ki önce dersini yapsın, dersini yaptıktan sonra sevilen o faaliyet, bilgisayar oynamak veya televizyon izlemek ya da dışarıda arkadaşlarıyla oynamak neyse o etkinlik yapılmalıdır. Ya da tam tersi, yani uygulanamıyorsa bu tarz durumlarda da kararlı olunmalıdır. Koyulan kural uygulanmalıdır. Mesela ne dedik biz? Dışarıda bir saat oynadıktan sonra gelip derslerini yapacaksın dedik. Bu kuralı kesinlikle çocuk üzerinde uygulamamamız lazım. Bu da bizim otoriterimizle alakalı bir şey. Bazı veliler geliyorlar, diyorlar ki hocam yaptıramıyor. Şimdi bu sizin otoritenizin zayıf olduğunu gösteriyor. Çocuğa koyduğunuz kuralı sizin uygulamanız gerekiyor. Bunun sebebi de geçmişte yaşanılanlar. Geçmişte çocuğa koyduğunuz kuralları büyük ihtimal uygulamadınız, taviz verdiniz. Taviz verdiğiniz için de zorlanıyorsunuz. Bunu delmek için biraz daha çocuğun direncini kırmak için kuralları uygulamanız gerekir. Kuralları uygulayarak çocuğu takibini yapmak gerekiyor. Veliler için bunu söyleyebilirim. Onunla birlikte vakit geçirmek, kendini ifade etmesini sağlamak gerekiyor. Biraz önce araştırmada bahsetmiştik, işte babalarıyla daha az vakit geçiren çocukların başarısız olduğu görülüyordu. Yani burada istediğimiz şey aileyle çocuğun vakit geçirmesi, işte aileyle sohbet etmesi, ona sorularını sorabilmesi, onun da kendi düşüncelerini söyleyebilmesi bizim için önemli. Çünkü bunları yapan çocuklar hem özgüven kazanıyorlar hem de derslerinde daha başarılı oluyorlar. Çocuğumuzdan beklediğimiz davranışları sergilememiz ve örnek olmamız gerekiyor. Biz mesela çocuğa sürekli diyoruz ki dersini çalış, işte ödevlerini yap, kitap oku diyoruz ama biz hiçbir şekilde kendimiz evdeki görev ve sorumluluklarımızı yerine getirmiyoruz. Planlı davranmıyoruz. Mesela yemek yememiz gerekiyor ama yemek yok. Ya da işte biz işe gitmemiz gerekiyor ama hep geç kalıyoruz. Ya da biz kitap oku diyoruz çocuğa ama kendimiz elimize hiç kitap almıyoruz. Bunlar sıkıntılı durumlar. O yüzden çocuğa söylediğimiz davranışları bizim de sergilememiz gerekiyor. Resimde de görüyorsunuz. Çocuklar bize her zaman model alıyorlar. Babanın yürüdüğü gibi çocuk yürüyor mesela. Ders çalışma konusunda çocuğa baskı yapmayın. Baskı yapmak yerine sürekli ders çalış oğlum, ders çalış kızım demek yerine çocukla birlikte bir planlama yapmak, bu planlamayı bir kural haline getirmek, kuralı koymak ve kuralı uygulamak gerekiyor. Çocukla birlikte çocukla bu sene içinde bir hedef belirlemek gerekiyor. Uzaktan eğitim süreci içinde şunu söyleyebiliriz. Uzaktan eğitim sürecinde derslerini mutlaka çocuğun takip etmesi diyebiliriz mesela. Bu konuda ailenin destek olması ve kontrolünü, takibini yapması olabilir, faydalı.
Aile içi sağlıklı etkileşim ortamı ve huzur çocuğun başarılı kılar. Biraz önceki araştırmalarda da görmüştük. Huzursuz aile ortamlarında, kavga olan ortamlarda çocukların daha başarısız olduğunu araştırmalar bize söylüyor. O yüzden sağlıklı bir aile ortamı, huzurlu bir aile ortamı çocuğu başarılı olmasını sağlayacaktır. Çocuğumuzla ilgili beklentilerimizin gerçekçi olması ve çocuğun yapabileceklerini bilip onu tanımak faydalı. Çocuğun ilgi ve yeteneklerinin farkında olmak. Yani çocuğun neye ilgisi var, neye yeteneği var, neyi yapabiliyor, neyi yapamıyor. Bunun farkında olarak çocuğu yönlendirmek gerekiyor aslında. Bazen oluyor ki çocuklar mesela bazı çocuk spora çok güzel bir yeteneği var. Futbol oynuyor. Mesela spora yeteneği var ya da voleybol oynuyor. Ama çocuk matematiği yapamıyor. Bu çocuğun bir eksikliği değil. Herkesin yetenekleri ve ilgileri farklı olabilir. Çocuğu doğru yönlendirmek gerekiyor. Bu tarz durumlarda doğru yönlendirilen çocukların da diğer derslerinde de başarılı olduğu fark ediliyor zaten. Başarılı olmuş kişilere ona sevdirin ve örnek gösterin. Yani başarılı olmuş kişiler nasıl başarılı olmuşlar, neler yapmışlar bunları çocuğun görmesi lazım. Başarılı olmayı da tatması lazım. O yüzden ilgi ve yetenekleri doğrultusunda çalıştırın diyoruz. Hani ilgi ve yetenekleri doğrultusunda çalışmasa hep başarısız olacak. Ama ilgi ve yeteneklerine doğrultusunda bir çalışma yürütürse çocuk başarılı olacak ve başarıyı tadan çocuk da her zaman söylüyorum başarılı olmak ister. Başarıyı tadan çocuk başarılı olmak için çaba sarf eder. Ama çocuk hep başarısız olduğunda diyor ki ben zaten başarısızım, yapmayacağım, çalışmayacağım, zaten yapamıyorum mesela. Böyle bir şeyin içine düşüyor, girdabın içine düşüyor. Kendine olan güveni azalıyor. Bunlar o yüzden tehlikeli. Başarılı olan kişileri örnek göstermek, onun ilgi ve yetenekleri doğrultusunda yönlendirmek faydalı olabilir. Ders çalışırken onu engelleyebilecek şeyler varsa mesela bilgisayar gibi, televizyon gibi, ne bileyim işte çocuk makyaj malzemeleriyle ilgilenmeyi seviyordur. Onların olduğu bir ortamda ders çalışmaması gerekir. Ya da ne bileyim telefonla sosyal medyaya bakmayı seviyordur. Telefonun yanından almanız lazım ders çalışırken. Derslerini yaptıktan sonra telefonunu alabilir gibi mesela. Bu tarz durumlar çocuğun ders çalışmasını engelliyordur. Onun da önüne geçmek için bu tarz sınırlamaları kullanmak gerekir. Çocuğu sosyal ve sportif faaliyetlere yönlendirmek onun gelişmesini sağlar. Bunlar ne olabilir? Mesela sosyal faaliyetler olabilir. Hani mesela çocuk gezmeyi seviyordur. Belli gezilere, tarihi gezilere, kültürel gezilere katılmasını sağlayabiliriz. Sportif faaliyetler. Mesela çocuk futbola ilgisi vardır. Bir futbol kursuna yazdırabiliriz. Bu şekilde çocuğun hem sosyal ve sportif yönünü geliştirmiş oluruz, hem de diğer derslerine olan başarısını arttırmış oluruz. Çünkü araştırmalar şunu gösteriyor. Sosyal ve sportif faaliyetlere katılan çocukların diğer derslerinde de mutlaka bir ilerleme, bir atılım görülüyor. Yani başarılı olduğu görülüyor diğer derslerde de. Araştırmalar bunu gösteriyor. Mutlaka çocuğa bu yönde bir fırsat vermek lazım. Onu arkadaşlarıyla rekabete sürüklemeyin. Yani işte Ayşe'yi geçmen lazım, Ayşe'den iyi olman lazım gibi mesela sürekli çocuğa bir baskı yapılmaması lazım. Yani çocuğu kendisiyle kıyaslamamız lazım. Geçen sene matematiğin 3'tü. Bak bu sene biraz daha çalıştığını görüyorum. Bu güzel bir şey. Daha gayretli olmalısın deyip çocuğu desteklemek lazım. Ama işte Ayşe'yi geçmen lazım. Ayşe bak 80 almış, sen niye 70 aldın deyip mesela çocuğu sıkıntıya sokmamak gerekiyor.
Ders çalışması için verdiğimiz ödüller rüşvete dönüşmesin. Ya çocuk ders çalışsın diye mesela biz ödüller veriyoruz tabii ki. Ama bu ödüller sürekli olduğunda çocuklar için rüşvete dönüşüyor. Çocuk mesela dersimi yaparsam ne vereceksin diyor bu sefer size sürekli. O yüzden ders çalışmak onun sorumluluğu. O yüzden sorumluluk bilinci kazanmasını sağlamak lazım. Bu senin sorumluluğun. Sorumluluğunu yerine getirmen lazım. Seninle kurallar belirlemiştik. Bu kurallara uyman gerekiyor. Kurallara uymadığın takdirde neyle karşılaşabileceğini de belirlemiş olmanız gerekiyor. Eğer sürekli ödül vererek bir şey yaptırırsanız bu da çocuk için bir çıkar meselesi haline gelir ve rüşvete dönüşür. Sürekli bir şeyler ister sizden. Eleştirileriniz yapıcı olsun. Onlara rehberlik yapın, yardımcı olun, suçlayıcı olmayın. Daha çok teşvik ve ödül tercih edin demişiz. Yani eleştirilerimiz yapıcı olması ne demek? Biraz önce bir araştırmada bahsetmiştik. Yani çocukların olumsuz eleştiri aldığında alan çocukların daha başarısız olduğu görülmüştü. Eleştirilerin yapıcı olması çocuğa rehberlik yapan, çocuğu yönlendiren eleştiriler kullanmak demek. Biz buna sandviç tekniği var burada bir tane mesela. Önce olumlu bir şey söylüyoruz. Sonra daha ortaya olumsuz bir cümle. Biz ne istiyorsak, yani beğenmediğimiz davranış neyse olumsuz davranışı söylüyoruz. Daha sonra yine çocuğu destekleyen olumlu bir ifade kullanıyoruz. Mesela ne olabilir? Mesela şunu söyleyebiliriz. Geçen sene derslerinde çok başarılıydı. Ama bu sene görüyorum ki, olumsuz ifade, bu sene görüyorum ki derslerine yeterli çalışmadığını düşünüyorum gördüğüm kadarıyla. Ama bir planlama yaparsak, derslerini planlarsak daha başarılı olacağını düşünüyorum. Bu konuda sana güveniyorum dedik. Mesela hem başta dedik ki hani olumlu bir cümle kurduk. Geçen sene derslerin çok güzeldi. Bu sene ise derslerine planlı çalışmadığını görüyorum. Ama planlı çalıştığında derslerinde başarılı olacağına inanıyorum ve sana güveniyorum dedik. Sandviç tekniğiyle olumlu eleştiri yaptık. Çocuğa rehberlik yaptık. Yani yaptığı yanlış davranış neydi? Yapması gereken şey neydi? Bunu vurgulamış olduk. Daha çok bu tarz eleştirileri kullanmanızı tavsiye ederim. Birlikte kurallar belirlemek, kurallar konusunda tutarlı olmak gerekiyor. Ders çalışma konusunda kural belirlememiz lazım. Bugünkü konumuz ders çalışma olduğu için. Yani mesela planlama yaptığımızda zaten kural belirlemiş oluyoruz aslında. Hani mesela dedik ki 3 ile 4 arasında tekrar yapacaksın. İşte 4 ile 5 arasında ödevlerini yapacaksın. 7 ile 8 arasında kitap okuyacaksın veya kitap okuyacağız hep birlikte. Diğer aralara da işte oyun saati, yemek saati, serbest etkinlik saati yerleştirdik ve bunu dedik ki bir anlaşma haline getirelim, sözleşme haline getirelim. O ders programının altına çocuk buna uyacağıma söz veriyorum diyebilir, yazabilir veya imzalayabilir. Aile üyeleri de yazabilir mesela. Onu duvarına veya odasına asarak onun takibini etmesi gerektiği söylenebilir. Veya bir kural panomuz varsa bu kuralı ekleyebiliriz. Ders çalışma planının düzenli takip edilmesi diye kuralımızı da yazabiliriz. Bu konuda kural belirlenmesi her zaman faydalıdır. Bir anlaşmadır yani bu.
Yani bu tarz durumlarda çocukla beraber kural belirlemek daha doğrudur. Çünkü çocuk daha istekli olur. Asla çocuğumuzu arkadaşlarıyla, kardeşleriyle kıyaslamamalıyız. Kıyaslama her zaman olumsuz etki ediyor çocukları aslında. Çünkü mesela biz düşünüyoruz ki yani kıyaslarsam hani bak biraz gaza gelir, çalışır diye düşünüyoruz. Ama şunu düşünün. Siz anne olarak veya baba olarak çocuğunuzun sizi başka bir anne babayla kıyasladığını düşünün. Bu tarz durumlarda siz gaza gelmezsiniz ya da motive olmazsınız. Şunu düşünürsünüz. Yani niye çocuğum böyle bir şey söyledi ki diye üzülürsünüz. Aynı durum çocuklarda da oluyor. Çocuklar daha çok bu tarz durumlarda üzüntü yaşıyorlar. Çocuğumuzu desteklemek istiyorsak olumlu, yapıcı eleştiriler yaparak çocuğu teşvik etmek, başarılarını görmek, başarılarını takdir etmek gerekiyor. Başarı bizim nezdimizde çocuğun 5 almasıdır ama çocuk için başarı mesela daha önce 2 aldığı sınavdan şimdi 3 alıyorsa başarılıdır. Bizim bunu görerek çocuğu takdir etmemiz, teşvik etmemiz gerekir. Yani başarıda en önemli unsur zaten en küçük bir başarıyı görerek çocuğu teşvik etmek, takdir etmektir. Ceza, ödül ve davranışa yönelik geri bildirim diyor. Ders çalışma konusunda bizim daha çok istediğimiz şey ceza ve ödüle değil de davranışa yönelik geri bildirimde bulunmaktır. Çocukların davranışlarının sonuçları hakkında ne gibi durumlar olabileceğini çocuğa vurgulamak, anlatmak gerekiyor. Burada mesela Victor Hugo'nun bir sözü var. Bir çocuğa yalan söyleme demeyin, doğruyu söyle deyin. Birincisinde suçlamış, ikincisinde yol göstermiş olursunuz diyor. Bu söz gerçekten güzel bir söz. Biz çocuklara davranışların sonuçlarını anlatmamız lazım. Doğru yolu göstermemiz lazım. Biz onun yerine çocuklara ceza veriyoruz, ödül veriyoruz veya olumlu yaptığı şeylerde. Ödül rüşvete dönüşüyor. Ceza ise çocuğu daha çok böyle özgüvenini kıran, motivasyonunu kıran bir durum haline geliyor. Davranışa yönelik geri bildirim verdiğimizde ise ne yapması gerektiğini çocuğa anlatmış oluyoruz. Kitap okuma alışkanlığı dedik. Ondan çok bahsetmedik. Kitap okumalarını çocukları neden istiyoruz? Yani ders çalışma programlarında olmasını neden istiyoruz? Okuduğunu anlama becerisi gelişmesi gerekiyor. Bugün baktığımızda yani üniversite sınavlarında istatistiklerine falan matematiği yapamamalarının sebebi daha çok çocukların okuduğunu anlama becerilerinin gelişmemiş olması. Matematikte bile okuduğunu anlama becerisi gerekli. Bunu sağlayan şey de çok fazla kitap okumak. Yani çocuk ne kadar fazla kitap okursa çocuğun okuduğunu anlama becerisi gelişiyor, kelime haznesi gelişiyor, hayal dünyası gelişiyor. O yüzden kitap okumayı çocuklarla teşvik etmenizi istiyoruz. Burada yapabileceğimiz şey şu. Öncelikle çocuğun kendi sevdiği kitapları tercih etmesi, kendi okumak istediği kitapları alması, kendi harçlıklarıyla kitap alması teşvik edici unsurlar aslında. Çocukla birlikte çocuğa model olmak, çocukla birlikte kitap okumak, okuma saatlerinin genellikle aileyle birlikte yapılmasını istiyoruz ki çocuk örnek alsın sizi veya hani kendini yalnız hissetmesin, birlikte kitap okunsun. Bu şekilde okuma alışkanlığı daha iyi gelişiyor aslında.
Benim genel olarak ders çalışma alışkanlıklarıyla ilgili anlatacağım şeyler bunlar. Son olarak bir hikayeyle bitirmek istiyorum. Sağır Kurbağa hikayemizin ismi. Kurbağalar bir gün yarışma düzenlemiş. Hedef çok yüksek bir kulenin tepesine çıkmakmış. Gerçekte seyirciler arasında hiçbiri yarışmacıların kulenin tepesine çıkabileceğine inanmıyormuş. Sadece şu sesler duyulabiliyormuş. Zavallılar hiçbir zaman başaramayacaklar. Yarışmaya başlayan kurbağalar kulenin tepesine ulaşamayınca teker teker yarışı bırakmaya başlamışlar. İçlerinden sadece bir tanesi inatla ve yılmadan kuleye tırmanmaya çalışıyormuş. Seyirciler bağırmaya devam ediyorlarmış. Zavallılar hiçbir zaman başaramayacaklar. Sonunda bir tanesi hariç hepsinin ümitleri kırılmış ve bırakmışlar. Ama kalan son kurbağa büyük bir gayret ile mücadele ederek kulenin tepesine çıkmayı başarmış. Diğerleri hayretler içerisinde bu işi nasıl başardığını öğrenmek istemişler. Bir kurbağa ona yaklaşmış ve sormuş. Bu işi nasıl başardın diye. O anda farkına varmışlar ki kuleye çıkan kurbağa sağırmış. Yani buradan şunu anlıyoruz. Olumsuz eleştiriler başaracak olan kişiyi bile olumsuz etkiliyor. Biraz önce de söyledik zaten, araştırmada da söyledik, slaytın içinde de söyledik. Olumsuz eleştiriler yapmak yerine teşvik edici konuşmalar, teşvik edici eleştiriler yapmak, çocuğa rehberlik yapmak, ona geri bildirimde bulunmak her zaman daha faydalı. O yüzden çocuklarınızı teşvik etmeye, motive etmeye çalışmanızı öneriyorum. Destek olan bir anne olmanız, anne baba olmanız dileğiyle temelinde sevgi olan hiçbir eğitim başarısızlığa uğramaz diyoruz. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Eğer görüşmek isterseniz veya fikir alışverişinde bulunmak isterseniz de öğretmenleriniz aracılığıyla rehberlik servisine ulaşabilirsiniz. Katıldığınız için hepinize teşekkür ederim.